Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yeniden seviye atlayacağız. Çok peş peşe yakın oldu. Belki bu videonun başlığına yazmam bile, onu bir söyleyeyim. 154 gerçekten en hızlı atladığım seviyelerden biri oldu. Sizin için de bu hani hangi seviyedeyseniz o şekilde geçerlidir diye tahmin ediyorum. Çünkü hem tasarım festivalinden XP'ler aldık, hem bu katalog sayfalarından sanırım 3.'ye XP alıyoruz. Hani bu sayede kolay kolay atlamış olduk. Buradan alışverişimizi yapacağız ama öncesinde bir yerel panayıra bakalım. Ki buradaki son çiçekler de biriksin. Ona göre böyle neye ne yetiyor onlara bakarız. Şuradan kolaylardan bir başlayalım. Elma sanırım aynen bulamamıştım yeterince. En kolay gördüklerimden bir gidiyorum. Bir olanlar tabii ki daha şey. Şu mısırı da bulurum zannettim ama şansa yani gazetede hiç çıkmadı. Öyle bir denk geliş oldu. Sizin nasıl gidiyor bu arada etkinlikler vesaire? Yine yani oyun hani yaz falan demiyor. Doldurdu her yeri. Çoğuna yetişemiyor yani çoğu kişi görüyorum topluluktan falan, hani bunları az çok anlıyorum bu arada. Tamamlandı diyor. Yani şuranın bana verildiğini söylüyor. Mesela bunlardan bir tanesini aksattıysanız 15 elmas ister sizden. 2 aksattıysanız onu 2'ye de katlayabilir. Onu tam bilmiyorum hani başıma gelmediği için şu an. Tabii daha öncelerinde geldi başıma da. Bu hafta yaşamadığım için sayı yok aklımda. Şöyle bir elma bulsaydık müthiş olurdu. Çiviyi görmedim, bileziği gördüm. Oo, süper, her şeyi kaçırdık. Bir şey olmaz hadi. Devam ettirelim mi bunu? Sileyim, bekleyeyim mi? Hiç de bunları vermek istemiyorum. Ağılı dolduramadık çünkü. Ben elma bulacağım, elma vereceğim. Bir de çiçekli şal vereyim bir tur. Bunu da bir kez verdik. Bu kolay üretim ama elimde kalmamış. Tamam, güzel. Ambar şeyleriyle bir hallettik. Şimdi bu da verilir yine. Tamam mıyız? Hayır. Parça parça gidiyor yani. Hadi bu da. Gerisini sileceğim ya. Hani buradan son bir XP kasmak istersem diye bunlar bir yenilensin yine de. Mısır'ı da artık silelim. Onun da tadı kaçtı. Tamam, burası bir cepte. 700 müydü çiçek? Tam hatırlamıyorum. Öyle bir küsür attı. Şimdi arttı. Bugün biraz kamyon da yollayayım istiyorum ama oraya çok hani girmeyebiliriz belki. Zaten derbi var. Derbi görevleri de yenilenmiş. Onları bir silelim. Tavşan bekliyoruz. O yüzden şu an almayacağım.
Şu şekilde kolayları biriktirelim ki 10 dakika içerisinde hani bitirilebilecek şekilde. Sushi falan ne alaka ya? Bir de 320'lik gelmiş. Hadi kasaba bir tane kalsın. Tekneyi de sildim. Bu şekilde. Şimdi tasarımımı o kısma geleceğiz. O yatmayı da birlikte yapardık falan, onu düşünmüştüm ama olmadı. 4 gün içerisinde illaki denk gelir, bakarız. Ben tasarımımı videoda gördüğünüz ama onun üzerine biraz daha değiştirdim. Gerçekten kararsız bir insanım yani. Böyle bir şey oldu. Daha büyük gösterebiliyor muyum bilmiyorum. En son neler ekledim? İşte şu inekli jacuzziyi falan ekledim. Su yolunu bir tık değiştirdim. Ördek göleti ekledim ve oraya solda bir tane neydi onun ismi? Mantar toplayan bir domuz var. O çok yakıştı bence buraya. Onu güzel akıl ettim. Onur listesinde olduğumu gösteriyor. Etkileyici tasarımlardaydım dün. Oradan buraya yükselmişim. Çok aman aman bir şey yapmadım ama kusursuza girmem herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Şöyle bir inceden bakalım. Kendi isminizi falan görecek misiniz? Bunu daha önce de yapmıştık. Hülya diye bir Türk var yanımda. Belki içinizden biridir. Neden olmasın? Yazın yorumlara. Evet, geçtim şöyle. Ben pek denk gelmedi sanki. Ara ara yenileniyordur herhalde burası. Bonusları da oynayalım. Zaten yarın bitiyor. Bakalım genişletme izni denk gelecek mi? Sonraki tur. Evet, bunu hissetmiştim. Bulmaca parçası değil. Genişletme izni istiyorum bu sefer. Bulmaca verdiniz bana. Teşekkürler. Hani pek bir işime yaramadı ama. Lütfen. Lütfen boşa gitmeyelim. Elim boş dönmeyeyim yani. Şöyle bir şey. Diğer tur verecek genişletmeyi. Hadi böyle yaptım. Aa, neden bitirmedim? Neyse. <laughs> Benim tepkiler. Haydi sağ baştan. Yan yana gideyim. Hayret. Olur sanmıştım. Kalmadı gibi bir şey yani. Hakkımı alamadık ya. Bu kadar olunur yani, şanssız. Yani bilmiyorum. Küçük hesaplara veriyor bu arada şey. Kardeşim oynamış iki kez, yani nasıl anlatayım? Bonusların hepsini oynamış, iki kez genişletme izni çıkartmış. Yani 40 küsür işte seviyesi. Karşı yol için bir önden birikim yapmış oluyor ama hani o şanstan biraz ben de istiyorum. Ona mı oynatsaydım ya da kendiminkini? İnşaat sesi için de kusuruma bakmayın. Ben bunu 24 saat boyunca duyuyorum yani. O yüzden onların olmadığı bir an yok hani video çekmem için. Havada sıcak, camı şey yapamadım şu an. Neyse. Oraya atlıyoruz. Şurada gösterdiği dekor, şey geldi. Aynen. Bunu ben tarlada bir görmek istiyorum açıkçası. Korkuluğu buluruz sonra. Aa, bu kaldıramadığım bir şey ki. Dur seni şöyle alacağım bir yere. Aa, varmış orada yer.
Vay. Evet, böyle bir şey oldu. Her yere buğday yapalım da birazdan o haliyle bir görmek istiyorum. Yok oluyor mu yani buğdayların arasında? Onu merak ettim. Böyle kullanılabilir ama ben muhtemelen geri koyarım oraya korkuluğu. Mesela buraya falan getirebilirim o parçayı ya da bir gün hani nasıl diyeyim, seviye atladıkça toprak parçası geliyor ya bize, tarla parçası. O zaman hani böyle bir yamukluklar şeyler olduğunda hani şuralarda kullanılabilir, neden olmasın, şu elimle gösterdiğim yerlerde. Böyle şeyler mantıklı oluyor. Bir tane daha böyle bir kullandığım bir şey var benim. İsmi onun pek tipiyle uyumlu değil ama yumurta mıydı? Allah Allah, kullanıyorum ben onu bir yerde ya, durun <laughs> hatırladım. Bu. Bakın bu da tarlaya çok uyuyor. Ben bunu çok uzun süre kullandım. Yani 70'li 80'li seviyelerimde. Hatırladınız mı bunun ne olduğunu? Böyle bir şey. Orada şimdilik dursun ve vadiye gideceğiz. İyi ki hatırladım. Bir anlık aklımdan çıkmıştı. Vadiden şöyle bir önce buradaki alışverişimizi yapalım da. 30 elmas da cezbedici. Çünkü ben biraz elmas harcamaları yaptım. Çok dile getirmedim size galiba ama bir şeylere, dekorlara, patikalara bir gitti. Elmas cezbedici ama bu dekorda hani minik diyen de var ama bana yine hani 2x2 olması çok da şey gelmedi. Yine güzel. En azından koyabileceğim bir yer var aklımda, az önce baktığımız yer. O yüzden bunu alacağım. Alanlardan <laughs> memnun olmayanlar da duydum ama kafama koymuştum. Şöyle doğrulamak için tıkla dedik. Şu an inanılmaz derecede fazla yeşil jetonum kalmış. Yani onu fark ettim. Neden böyle oldu? Çok mantıksız. Şimdi ben almak istediğim XP kartını almışım. Ondan sonra buradan da bir tane almışım. Geri kalanı genişletme izinleri ve 2 bulmaca galiba. Başka hiçbir şey almadım yanılmıyorsam. Bir de böyle alamadıklarımı gösteriyor. Kalmadı yazanlar benim aldıklarım. Onu bir belirteyim. Şimdi taslak almak mantıklı mı? Yani bir tane cıvata almaktansa tabii ki mavi taslak daha mantıklı geliyor. Çünkü onun videosunu çekeceğim size. Sözüm var. Sadece beklediğim şey böyle birkaç tane daha farklı tip gelmesi. Yani hani hem mesela ağaç yapabilelim, hem oturma grubu yapabilelim, hem neydi o? Çeşme, su çeşmesi gibi bir model var. Hepsini aynı anda yapabilelim istiyorum. O yüzden o video bir tık beklemedi. Hadi taslak alalım. Size olsun bu seferki tercihim. Kalan yeşil jetonla da bir şey alabiliyor muyum? TNT alabiliyorum sadece. Ha, kart diyor. Tamam, kart alalım. Yani çok aman aman bir şey değil ama en azından depolamayacak galiba. Öyle oluyordu. Artık başka da alabildiğim bir şey yok. Kırmızı daha fazla kaldı gösteriyor. Tabii harcadık yeşili. Şimdi buradan niye vadeden çık diyemiyorum ki ben?
Niye? Bir şey mi alabiliyorum? Ha, alabiliyormuşum. Allah Allah, neden göremedim? Bakar kör oldum. Böyle bu bir tane yöntem var. Onu da burayı kapatmadan söyleyeyim, yoksa uçup gidecek. Dile getirmiş olayım. Şimdi hem soldaki hem ortadaki paketleri almak mümkünmüş. Ben hani bunu kendim akıl etmedim bu arada. Hani duydum birkaç kişiden, öyle söyleyeyim ve gördüm. Şimdi ne yapıyorlar biliyor musunuz? Buradan 30 elması alıyor. Mesela elmasını 0 diyelim, tamam mı? 0 kaldı. 30 elması buradan seçip alıyor. Ondan sonra buraya geliyor. Eski kumbarasındaki şeyi 25 elmasla açıyor. Tamam mı? Açtı. Ve o zaman onlar birikti ya, yani az önce kaçtı benim, atıyorum 4000'di ve 4000'in üstüne birikti ya. Geliyor sonra bunu da alıyor. Böyle olunca da ne olmuş oluyor? 15 elmas artı dekor olmuş oluyor. Hem de bu şekilde değerlendirmiş oluyor. Hani bu da aklınızda olsun. Sonraki vadilerde de iş görebilir. Ama tabii ki ince hesabınızı yapın. Ola ki mesela benimki gibi şu an orantısız işte 5 jeton mavi, 362 jeton yeşil gibi falan kaldıysa bu iş görmeyebilir. Çünkü gördüğünüz gibi burası kapandı, pardon. 1200 1200 istiyor. 1100 1100 şeklinde istiyor. Eşit istiyor yani. Bu bir aklınızda olsun. Arkadaşlarıma dediğimde de abi yani benim de aklıma gelseydi yapardım falan diyen oldu. Dedim izleyicilerimin de işine yarar, size de bir ileteyim. Ben vadiden çık diyorum. Böyle bir amacım yok benim dediğim gibi. Olur da bir gün yaparsam da benim de aklımda kalsın. Burayla ilgili de güzel bir şey göstereceğim. Şu çardağı ben uzun zamandır bekliyorum. Sonra bu Akdeniz tarzı kuyu dediği bende var. Odun deposu dediği de bende var. Şu amca, kaktüs, bunların hepsi bende var. Balon zaten 1000 kez falan çıktı. Sadece ve sadece bu çardağı istiyorum. Çardak buradan daha büyük gözüküyorsa. Şimdi 7 gün diyor ya, dün geldi bu bana. Dün bir denedim, çıkmadı. O anlattığım yöntemle. Şimdi 7 gün boyunca denemeye devam edeceğim. Umarım yani çıkarabilirim. Her günde böyle bir 7-8 tane yardım yapmaya çalışıyorum. Gazeteye olsun, işte ekli olan kişilere olsun. Öyle bakalım. Dua edin çardak <laughs> gelsin bana. Niye böyle bir şeye dua edesiniz gerçi. Ağılım niye doldu peki? Hiçbir fikrim yok. En son boşaltmıştım herhalde, bilmiyorum. Bir şeylere mi denk geldim gazetede? Buradan da bir gereksizleri bir silelim. Bir iki bir şey yollayalım. Kasabaya bakalım. Olmadı. Öyle bir şey yapabiliriz. Bu yalnız çok iyiymiş. Tom'dan pizza istenirse 6000 hiç fena bir teklif değil. Evet. Devam ediyorum. Hayır, sütlerimi alamazsın. Sadece kedilere veriyorum onları öyle artınca.
Öyle bir şey. Yoğurt olmaz. Hadi sen dur da seni silelim. Şu pasta çok kafama takıldı. Bayağı bitirdik ananaslı pastayı. Şöyle bir attık ondan. Pembe, havuçlu falan filan. Öyle bir şeyler yapalım. Hemen açıldı ya. Yer şey olmadı. Aşırı sıkışmamış aslında. Herhalde dediğim gibi alışveriş yaptıysam anlık o şekilde dolmuştur. Evet, asıl buraya geleceğiz. Artık çiçek alışverişimizi yapalım. Kasaba belki bu sefer olmayabilir. Şu katalog sayfası için bu bankı almamız gerekiyordu ve zaten benim sahile de koymak isteyeceğim bir bank. Orası istemese de belki 160 çiçek alırdım yani. Şey yapmazdım. Şimdi gidiyoruz buraya. Bir yine bağırış çağırış sesler olacak. Ben susuyorum. Evet, 15 elması cebe atmış olduk. Şöyle bir güzellik olmuş oldu. Vadiden 30 elması almadım da buradan telafi elmasımı aldım gibi bir şey. Bakın bende bu dekor zaten vardı. Bu da vardı, bu da vardı. Bunları ne yaptılar? Tekrardan bu panayır tarzı etkinliklerle getirdiler. Sırf bu sayfayı yine herkes tamamlayabilsin diye. Pardon, bu muydu yoksa? Etkinlik öyle bir şeydi. Bu zaten Farm Pass'te verildi. Bunu şu an aldık. Bu da önceki katalog sayfasında satılıyordu. Bu da birkaç sayfa önce satılıyordu. Bunu ama aynı zamanda zaten maille de verdiler. Yani demek istediğim, zannedersem hepinizde bu sayfa artık tamamlanmıştır. Çok aman aman bir olayı kalmadı. Onun haricinde burası var. Burayla ilgili benim artık yapabileceğim tek şey şu dekoru Tasarım Festivali dükkanından almak. Onun haricindekiler ücretli ve Farm Pass. Buna da çok bayılmadım ve alırsam da 7 yapıyor. Yani 9 yapmam anahtar veriyor falan. Bilmiyorum, düşüneceğim o peluş dükkanı şeyini. Buraya da burası eklendiği için 81.000 diyor. Yine bir susayım. Aynen de böyle oldu. İnanın şu papatyalı saman deposunu ve bu çiftlik değirmenini isterdim ama maalesef maalesef olmayacak benim. Öyle bir durum. Farm Pass zaten bitti. Son 5 gün 2 kat 3 kat günlerini güzel güzel değerlendirin. O bir aklınızda olsun. Aynen tahmin ettiğim gibi. Durun, elimdeydi. Gözükmüyor. Çok da şey olmadı o yüzden. Bunu ne yapalım biliyor musunuz biz? Buraya alalım. Durun, ayarlayacağım ona ben bir şekil bir yerler. Bir de yeni şeyimizi kullanalım. Sizinle düzenleme moduna hiç geçmemiş olabiliriz. Şimdi onu yaptık. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şurayı kaldıracağım ve o vade dekorumu koyalım istiyorum. Burada illaki değişiklikler yaparım. Burası açıkçası buraya özendim. Evet ama burada böyle şey, birbirine yakın, daha tarlavari olan süsleri koyduğum bir yer olmuş oldu. Aynen boyut bu şekilde. Şunu da yine kaldıralım. Bank buraya mı gelsin?
Sen de şöyle gel. Çok gözükmediniz siz ya. Neyse, bilemedim. Bir şekilde öyle yaptık. Sonra bankı öbür tarafa götüreceğiz. Orası çok şey değil. Elimde 3 tane de patika kalmış. Senin yanına patika yakışabilir ama 3 tane de neylesin yani? Bilemedim. Bilemedim. Hiç bilemedim. Sadece göstermiş olalım. Hadi sen de şöyle ya da bu tarafına geç bunun. Oraya sığmıyormuş ki. Bu bir tasarım videosu değil. Sadece göstermekti dediğim gibi niyetim. Şöyle olabilir. Ya da olmayabilir. Ya da bakın bunu öne alalım. Buraya sığmaz. Bir daha öne alalım. Zaten hani ipler gözükmese de olur. Böyle bir şey yapılabilir. Daha büyük bir tarla. Ya da işte bu yöne alınabilir vesaire. Şimdilik böyle dursun hadi. Şuraya bir saman koyayım. Mesela. Saman yazalım. Bayağı bir saman çeşidim var benim. Hatta şu düz olan bile olabilir. Aynen böyle de bir şey ya da şu kabarık olan. Bu ama diğerini örttü. O zaman seni bir sağa alırım. Şu bak elmaslı aslında, bunu kullansak. Onun da boyutu mu sığmadı? Tamam, gel sen gel. Evet, hepsi farklı olmuş oldu. Aracı böyle geri aldım buraya. Böyle bir şey olsun. Senin önüne... Yani ben bunu daha burada bununla herhalde aynı boy gibi düşünmüşüm. Kendim de hani biraz yanıldım. Ama aldık yani, yapacak bir şey yok. <laughs> Satamayız artık. Sadece şunu demek istiyorum bakın. Hatta sandık açsak mı? Ya da sandık sonraki videoya mı kalsam? Şu var ya, panayır falcısı diyor. Şuradan daha iyi göreceksiniz bir saniye. Ortaya gelecek mor bir şey sanki. Geliyor. Gelmedi. Gel kız. Heh, bu baksanıza, bu ikisi çok benziyor. İkisinin de tepesine böyle şey var. Hani bir yazvari bir süs var. Bunun da yönünü değişelim. Gözüm öyle çok alıştı. Bir tane açalım mı o sandıktan? Yetiyor, hadi anahtarımı açalım. Kendi kendime açmaktansa sizle olsun. Yalnız bu da 490 olmuş. Eskiden 390'dı değil mi? Ben yanılmıyorum. Yani her şeye zam geliyor <laughs> oyunda. Çok garip gerçekten. Onayla diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim. Eskiden de vardı bu sandıklarda. Bana ilk çıkıyor ama hiç beğenmiyorum yani. Kimse kusura <laughs> bakmasın. Hiç güzel değil. Keşke açmasaydım ya. Gelin sizin için göstereyim yani. Bana hiç şirin gelmiyor. Bay bay. Yani git depoda dur orada. Son olarak şu sahil dekorunu da koyalım. Bütün tadım kaçtı. Ve kapatalım. Ben farklı bir şey hayal ediyorum. Hatta göstereyim hangilerini istediğimi. Söylemeden geçmiş olmayayım. Şimdi şu üçlü var yani bende. Bunlar zaten barınak ağacı falan tasarımımda da gördünüz. Bu yok. Çok minik ama hani olabilir. Neden olmasın. Bu da yok bende. İsterdim hani sahilime koyayım. Seni asla istemiyordum.
Panayır falcısını da ilk kez gördüğüm için olabilirdi. Bu salkım söğüt ağacı karşı yol ağacıymış. Ama isterdim inanın. Yavru köpekli Hugo'yu da hiç görmedim. O da olabilirdi. Yengeç daha eski sandıklarda vardı. Pek istemiyordum. Gölette gezintiyi de inekli havuza çok benzetmiştim ama çıksa üzülmezdim. Yani şu son beşli herhalde çıksa üzülmeyeceklerimdi. Geldi bana diğer istemediğim sol taraftan bir şeyler. Budanmış büyük çam falan diyor. Öyle şeyler gelmiş. Bankı daha güzel bir yere de koyarız. Daha sonra ilgilenir burayla. Böyle bir şey. Şu an kasaba yapmayacağım. Seviyemizi atlamadık. Onu unutmayalım. Videonun sonuna kalmış oldu. <laughs> Olabildiğince geciktirdik. Banka aldık. Okul dekorlarını istemiyorum. Bununla ilgili bir sayfa açılacak mı o katalog ekranında? Yani şunu tamamladığımız sayfada. Bir fikrim yok ama hiç alasım yok. Yani kullanmayacağım ben bunları. XP'leri alacağım. Genişletme izni alıyorum. Bakın. Şöyle bir attık cebe. 975 kaldı. Çok da fazla bir şey kalmadı açıkçası. Geldim yeni seviye. Ramak kaldı, bakar mısınız? <laughs> 4614. Şey olsaydı şuradan kamyonla atlardım. Yani o derece bir az kaldı. Devam edelim. Aldık bunu da. Ve hayırlı olsun yeni seviyemiz. Şimdi yeni bir tarla parçası eklenmiş oldu. Durun, konuşamadım. Şuraya da getirelim onu da. Zaten şeyi kaldırmıştık ya. Korkuluk. Niye çıkmadın? Evet, şöyle bir korkuluk da var. Pembe olanı zaten kullanıyorum. O yüzden o çıkmıyor. Şurada bakın pembe olan. Önüne çiçekler geçmiş hatta. Sonra kalan XP'leri de şuradan alıyoruz. Çok da bir şey kalmadı tasarım şeyine ama 16 dakika. Yok, buraya gitmeyeceğim. Buraya gideceğim. Buradaki XP'leri de toplamadım ben. Şimdi 130 bin mi aldık? Kaç aldık? İşte katalogdan siz gördünüz. Bunları toplaya toplaya ilerliyorum. Küçükten başlıyorum bakın. Görevleri de toplamamıştım. Nedense öyle toplayasım gelmemişti yani. Ki zaten son gün yolladım ben. Şöyle alıyoruz alıyoruz. Film rulosu da bayağı bir birikiyor. Ki önceki etkinlikten de benim birikmiş film rulom varmış yani. Yetişebiliyordur umarım hızıma. <laughs> Hepsini saysın da. Oy attıkça da alıyoruz. Oy kazandıkça da alıyoruz bu arada. Onu da ihmal etmeyin. Bir de oy atmanın sizi daha çok kişinin önüne düşürdüğünü söylüyor. 2060 film rulosu oldu. Bu bayağı ilginç oldu. Neyi almışım ben? Dekoru almışım. Genişletme izni almışım. Ve XP'yi almışımdır. Onu galiba sizle aldık zaten. Parayı almayacağım. Vida çivi bunları düşünmüyorum. Özellikle ağılı da almayı düşünmüyorum. Hadi bu dekoru alalım yani. Bu kadar birikmişken çiçeğimiz. Buradan bir çiçek düşüncem yok. Çünkü biliyorsunuz ki şu etkinlik gelecek. Kamyondan da çiçek kazanabileceğiz. O zaman yani dolup taşar her yerimiz çiçek diye böyle bir çiçek alışverişi yapmadım. Son gün gerekirse hani ayarlarız onu, bakarız durumlara.
Bulmaca parçası işini ne yapsak hiçbir fikrim yok. Aslında bunu aldığımda bir hayvan açılır muhtemelen. Ama açılmaya da bilir. Öyle de bir durum var. Ne yapalım? Hadi sizle bir olsun. Bir deniyorum şansımı. Bir kez daha alacağım ama üçüncüyü almayacağım. Açılmadı. Bakın. Hangi hayvanlara gitti bakalım mı? Son bir bulmacam kalmıştı yanılmıyorsam. Gittiği yere bakın. Kahverengi bebek gorile gitmiş. Bir tane ya. Bir tane rengeyiye veremedin mi? Tekneden falan gelecek herhalde. Gerçi bugünün teknesini yolladım bulmaca parçalı ama. Evet, sarı çitaya gelmemiş. Beyaz kutup tilkisine gelmemiş. Böyle bunu da göstermiş olduk. Bunun da boyutuna bakalım ve bitirelim. Aman aman büyük bir boyutu yok. Buraya uydu bakın. Burada durabilir. Aslında şirinmiş. Ben böyle biraz önyargılı davrandım. Aynen gayet şirinmiş. Onu da güle güle kullanalım ve burada da noktalayalım videoyu. Hem bol dekorlu oldu hem seviyemizi atladık. Şöyle de bir ilerleme puanımı göstermiş oldum. 155'in de ilk çizgisini aşmışım bile. Bunu da söyledikten sonra manzara modu diyelim. Bahsetmediğim bir şey kalmadı herhalde. Varsa sorularınız, yorumlarınız hepsini yine bekliyorum. Aşağıya yazabilirsiniz. Bu arada bahsettiğim dekor şuydu bende var diye. İşte ismine kuyu falan demişler ama biz hani çeşme diye daha bunu adlandırırız herhalde. Gayet şirin dekorlar. Bir tane de şurada var. Bunu da buraya koymuşum. Bunlar çok birbirine yapışık durmuş ama sadece yani bende şey yok. Anladığınız gibi çardak yok. Onu bekliyorum o yüzden. Onu da bahsetmiş oldum. Sizde muhtemelen vardır yani. Bana inatla vermiyor oyun nedense. Varsa sorular, yorumlar aşağıya dediğim gibi bekliyorum. Sonraki videolarımda da görüşmek üzere. Daha öncekilerden de izlemediğiniz, kaçırdığınız varsa özellikle shorts kısmına bakın. Almadığınız çiçekler, elmaslar ve böyle belli başlı dekorlar olabilir. Onları değerlendirin mutlaka, kaçırmayın. Böyle şeyler zamanlı oluyor. Görüşmek üzere sonraki videomda. İyi oyunlar.